Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. on dört Haziran Cumartesi günü bugün. Şöyle görün koçlar. Yüreğinizde bazı şeyler çok biriktirmişsiniz. İki tane çözüme gitmeyen konular olduğu için bazı şeyleri çok biriktirmişsiniz içinizde. Eliniz başınızda çıkmış sanki. Yandım ben bittim derken tekrardan sizin için iyisi ve güzeli olacak. Konuşma sırası size gelmiş artık, içinizi dökeceksiniz. Belirsizlikler sizi yoruyor. Belirsizlikler size göre değil. Kendinizi yolunuzu çizmeye artık karar vermişsiniz. Kendi yolunuzu çizeceksiniz. Ona göre ilerleyeceksiniz. Sizle bir inatlaşan bir kişi var. O inatlaşan kişiye dersini vereceksiniz gibi gözüküyor. Sizin gözünüzle gördüğünüz bir şey çok etkilemiş sizi. Bir haftanın içinde bir hareketlenme olacak hanenizin içinde. Bir taşınma gibi ya da bir karar verme gibi, ayrılık gibi, ev alma gibi ya da farklı bir değişiklikler. Sizi birilerinin sizi bitirmesine müsaade etmeyeceksiniz. Ayağınıza, yorganınıza göre uzatmaya çalışacaksınız artık. Bir hızlanış olacak hanenizin içinde. Ama bir bayandan da gelecek size bir destek olacak. Sanki yüzüp yüzüp kıyıya doğru varan bir erkek yüzü çıktı.
Huzurlu ve güzel bir şekilde yaşamaya çalışacaksınız. Verdiğiniz kararlara kesinlikle üzülmeyeceksiniz artık. Sizin oğlunuz ya da kızınız ya da anneniz babanız olabilir, sizle inatlaşıyor. Yani fikirleriniz tamamen ayrı. Fikir ayrılığı yaşıyorsunuz. Bilinçli olarak size kötü davranan biri var. Kendi ayrılsın diye düşünüyor. Bilinçli olarak kötü davranıyor size. Size destek olmaya gelecek de bir bayan yüzü çıktı. Elden acilen çıkartacağınız bir araba var. Bir haftanın içinde hemen elden çıkartacaksınız. Yüz yüze sizle gelmekten çekiniyorlar. Artık sabrınızı sınayamayacaklar. Yumruğunuzu havaya kaldırmışsınız. Sanki böyle güç gösterisi yapıyorsunuz. Parça parça paralarınız geliyor ama memnun değilsiniz. Toplu olarak vermişsiniz. Yani kar bile etmeden üstünden bir belki borç olarak verdiniz ama hiçbir artınız olmadan eksiye girmeye başlamışsınız. Yani siz onu belki bir yere koyup değerlendirebilirdiniz. Ama karşı taraf parça parça bölük pörçük yapmış paranızı. Taksit taksit ödüyor.
Bir telefonda atışabilirsiniz, dikkat edin. Bir atışmalarınız fazla olabilir. Yolu göstereceksiniz bir, birine. Çok şımarmış biri var hanenizin içinde. Yolu göstereceksiniz ona. Siz düğün parası biriktirmeye başlayacaksınız artık. Kenara köşeye nişan parası, düğün parası veya mobilya parası biriktirmeye başlayacaksınız. Çünkü aileniz olsa yapacak ama ailenizde de yok. Burnunuzdan soluyor gibisiniz. Bir şeyi duymuşsunuz, çıldırmışsınız gibi. Yuvanızı koruyup kollamak için ses çıkartmıyorsunuz şimdilik ama sabrınız da tükenmiş. Kendi işi karşınızdaki kişinin yüksek düzeyde olduğu için çok fazla böyle kastırıyor gibi. Çok fazla sık görüşmeleriniz yok. Yani e, biraz daha beklemeniz gerekecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.